Hepinize merhaba arkadaşlar, newdaynewgame'e hoş geldiniz. Ben Baturay ve bugün yanımızda Utku ve Mustafa var.
<laughs> Mus
<laughs>
<laughs> Giremedim.
mus mus mus.
Utku ve Mustafa var.
Muz.
<laughs> Ay.
Evet.
Mus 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 mus. Nereye gideceğiz?
Baturay'la
Şimdi Baturaycığım. Şimdi güneşi görüyorsundur inşallah.
Evet.
Güneşi görmek ister misin yakışıklı?
Arkamızı döneceğiz ona.
<laughs> Evet, güneşe gideceğiz. Güneş arkamızı dönmeyecek.
Güneşi görmek ister misin?
Güneşin sana arkadan vurmasını istemezsin o yüzden.
Hop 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 hop, her şeyi kaçırdım lan.
<laughs>
Allah belanı, hiçbir şey alamadım.
Güneşe koş, güneşe koş, güneşe.
Güneşe koş güneşe.
Bir tane Flint and Steel aldım.
Moral bozmak yok.
Flint and Steel.
O bir tek biz varız ha.
Oyunun sonunda götlerine patlıcanı sen sokacaksın.
<laughs> Üçümüz varız sadece. <laughs> Arkanda buslamaya çalışıyor.
Mustafa. Dur bana boostla. Dur beni boostla.
<laughs> Dur dur Mustafa.
Oha.
<laughs>
Fanteziye bak.
Mustafa.
Senden önce gitmek istiyorum.
<laughs> Yok yok, çıkamadım.
Orada sen de çıkamayacaksın. Helal olsun.
İyi ben çıktım.
Ben de çıkamadım, ne olacak şimdi?
Oo haram. Haram oğlum, adam al, var var da taş tahta kılıç var.
Kılıcın var mı Utku abi? Ötede.
Oo shit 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 aldım.
Ben de seni öldürmeye geliyordum.
Neredesiniz yakışıklılar?
Yabancı sanmıştım.
Buyurunuz. Al şunları.
Baturay abi al şunları.
Dur ilk önce sandıkları toparlayacağım.
<laughs>
Sen şunlara bir baksana. Sandıkları boş vereceksin bir anda.
Uuu helal.
Alayım mı bunları?
Siktir git.
<laughs>
Şuradaki tepedekini aldınız mı?
Aldık aldık, gel yukarı gidiyoruz.
Al işte onu alan adamı öldürdüm.
Hı, iyi. Ben yine de bakayım.
Bak <laughs> almışlar bile.
<laughs> Dur. Giyineyim şunları.
Gel yukarı gidiyoruz.
Bana sponsor oluyorlar.
Gel. Aynen dediğim gibi Baturay abi benimevlen.com'dan bulabilirsiniz. <laughs>
Ney?
Saçmalıyor arada.
Benimevlen.com.
Takılıyor.
<laughs>
Nereye gittiniz?
Yukarıdayız biz, yukarıdayız.
Yukarı çıktı yukarı.
Mustafa ile beni burada yalnız bırakma, korkuyorum ben bu çocuk.
Gel. Utku arkaya gelsene bir şey göstereceğim.
Neden korktuğumu anladın mı?
<laughs> Utku arkaya gelsene bir şey göstereceğim.
Bamyanı mı göstereceksin evladım?
<laughs> Yok. Salçayı göstereceğim.
Salça ne alaka lan?
<laughs> Salça ne lan? Baturay abi neredesin?
Salak.
Ha, bu uçağa geldim. Ha bu uçağa dedim yani.
Çok sana gelsin.
Tamam. Uçak geldi sana. Al. Al Baturay.
<laughs>
Baturay.
Sağ ol. Ama niye geri aldın ki?
Al.
Çekil, öldürürüm ha.
Sana vermiş.
Ölüyorum lan, yarım kalp. Goldu ver bari.
Ne yarım kalp. Çocuğa bir tane vuruyoruz, yarım kalbi kalıyor.
Aynen.
Hep böyle o çocuk.
<laughs> Goldu ver, goldu goldu.
Benim o.
Baturay kim? Goldu verir misin?
Üstüme giyeceğim.
Ya <laughs> goldu ver goldu.
Sandığı açamadım lan. Çok mu istiyorsun?
Evet çok istiyorum.
Öyleyse git al.
<laughs> Ya attı ya.
Allahu Ekber.
Aşağı attım.
<laughs>
Aşağı attı ya.
Bak.
Hadi bu eli kazanırız ya. Çıkartalım sana bir video, çıkartalım.
10 kişi kalmış.
Çıkartılım.
Çıkartalım. For the win yapacağız.
İnşallah.
Bugün video çektim. Konusu da for the win'di.
<laughs> İşte konu
O ne?
Gece.
bulamayınca.
Yani kazanmak için oyna. Konu bu.
Helal olsun.
Yemin et. Bilmiyorduk.
O ne diye sordu da o yüzden söyledim canım benim.
<laughs>
Seni bir döverim bir daha istersin bak.
Bir daha bir döverim, bir daha döverim. Fanteziye bak.
<laughs> Bir daha hayır, bir daha istersin. Öyle güzel döverim ki ben. Bir daha istersin. Abi bir daha döv.
Abi de ezik ben kaldım. Eskik ben kaldım.
Tamam dur sana bir şeyler yaparız. Al.
Bana ver, bana ver, bana.
Bana bak çocuk verecek.
Verme onu.
Al sende var. Al bir Snickers ye.
Olsun. Bir daha ver.
<laughs>
Abiler bana bir şeyler verin abiler.
Al bir Snickers ye.
Siz bana abilerimsiniz. Lan <laughs>
Çekil git.
Hay aldı. Vallahi o aldı. <laughs> Benim hala kafalım yok yalnız değil.
Benim oldu. İkincisini de üstüme giyeceğim. Sen de leather'la takıl.
verir misin onu?
Evet, ters giyeceğim bunu da.
Bir şey diyeceğim. Keşke Minecraft 2.0'da şey gelse. İki elde de kılıç tutabilme.
Oha. Baturay var ya 3 tane diamond birden tutar. Baturay abi.
İki elle de kılıç tutabilme diyorum. 3 tane diamond kılıç tutsam buradan bir gitsene lan.
Aynen şu uzayım gideyim. Iron olan var mı Iron?
Mustafa gel.
Hayır öldürme.
Bak hayır, chain attım. Çekil, buraya atacağım.
Yaşayan
3 dediğimde gelip alacaksın bak. 3 demeden gelip alırsan öldürürüm.
<laughs> yan olacak.
Bak atacağım.
<laughs> Tamam.
Gelip alırsan öldürürüm.
Tamam hadi.
3 deyince alacağım. Bekle. Lan çekil.
<laughs> Ölüyorum lan ölüyorum. Lan yarım kalp.
<laughs> Harbiden yarım
Yarım kalp, yarım kalp.
Vallahi ölüyorum.
kalbi kaldı bu sefer herhalde. Ağzına sıçtım.
Yemin ederim yarım kalp.
Gel öldüreceğim.
Hayır.
Chain
İşte o
Yemek ver.
pantolonu geri at.
Vallahi canım dolmuyor.
Geri at.
yarım kalp olayını dersen adam hırslanıp geliyor öldürüyor.
Bak
Anladın mı?
Gelip geri al.
Yarım kalp
yemek ver, yemek ver, canım
Geri
demeyeceksin.
dolmuyor.
at yoksa havaya sıçrayıp vururum kafana.
<laughs>
Al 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 al, iki iron senin olsun, lütfen öldürme.
Aferin.
Yarım kalp diyorsun.
Yemek ver, canım dolmuyor.
Yanında stick bile attı. Yemek mi istiyorsun?
Yarım kalp diyorsun, adam gaza geliyor seni öldürüyor. Aa yarım kalbi kalmış öldüreyim falan yapıyor.
Utku abi sen ver, bu beni takmadı.
Neredesin ki sen?
Yo üstteki evdeyim.
Al al. Tamam atıyorum ama bu sefer gerçekten 3 saniye içerisinde alacaksın yoksa öldürürüm.
Ya öldürme.
Bak öldürürüm. 3 saniye deyince alacaksın.
Tamam.
Geri çekil.
Hadi.
Aşağı indiniz mi siz?
3 demedim.
Lan o yakıyordu.
Aşağı indiniz mi?
<laughs> Ölüyorum ölüyorum.
Aşağı inin.
Tamam geliyoruz.
Ben iniyorum.
Abi yapma, cidden yapma.
Tamam tamam.
Aynen ya öldürme, bir işimize yarar. Kendini feda eder sana.
İşimize yaramaz.
İşimize. Ben atlarsam şunu. Ay öldürdü.
Allah'ına kurban Baturay.
Aman koyayım senin.
<laughs> Aşağı attım dingili.
Ya.
<laughs>
Benden ne istiyordun?
Bakayım. Kafalığın işime yararmış mesela.
Bir saniye beyler.
Bak kafalığını giydim. Bir faydan oldu.
Zevenk.
Teşekkür ediyorum. Bunun karşılığında sana abone olabilirler bence.
Aynen bana abone olun.
Senin kanalın adı ne ki?
Forever Minecraft.
Kimin kanalının adını?
Şey neydi?
Burada aa selam.
Adım M ile başlıyordu ama.
Have I
Selam.
Hayır hayır, M ile başlıyordu şey. Mervan mıydı adı?
Selam.
Mervan?
Niye kaçıyorsun?
Ya Forever Minecraft değil mi? Hayır, Forever Gamers'tı o. Pardon pardon.
Aynen aynen, o başka. Bütün puanımı yatıracağım.
Oo!
Bu adam niye dalıyor?
Bütün puanım bu.
Bu adam bana selam Baturay abi dedi, sonra daldı ya.
Da bana ne yapıyorlar sen biliyor musun? Team olup team olak deyip dalıyorlar. Sonra ben sövüyorum. Diyorum ki doğmamış çocukların babasını sikeyim diyorum.
<laughs> Bak Utku konuşurken arkasından adam gelirse ağzına tüküreyim.
<coughs> Ah. Hala iyileşemedim.
Ah deme, oh de. Dalmayın diyor, kendisi dalıyor.
Mustafa'yı ne güzel öldürdüm be.
Ama kendin de alıyorsun, dalmayın diyorum. Burayı bir terk et.
Ne güzel öldürdüm ben
Burayı
Baturay benim ölümle aynı kılıç yapıyor.
Mustafa'yı be.
Baturay abi.
Sen atmıştın bunu bana oğlum.
<laughs> Buraya gel. 1v1 diyor.
1v1 diyor, gel.
<laughs> Bak yemin ederim Baturay abi dalmasa lazım, Mustafa değil.
<laughs>
<laughs> Beni öldürdü ya.
Utku'yu da öldürürüm. Deathmatch'e kalır kazanırım.
Bakın.
Clean up yaparım.
Bak.
Yemeğim kalmadı. Utku var mı yemeğin?
Utku abi ben bak uzak dur ondan.
Bana dalsa bile ölür ki.
<laughs> Onun üstünde bir adam kaldı.
Yemek var mı?
O da nerede biliyor musun?
Var var, gel.
Dur bakayım sandığa.
Aynısı da.
Gel.
Olabilir.
Geliyor.
Stevie çünkü.
Teşekkürler.
Yayın varsa bana at. Yayın varsa at.
Ah.
127 kazanması var. Hack olabilir. Stevie Full Iron. Diamond Sword.
Kim o kim? Adı ne?
Pant Blue.
Reklam yapıyor ha şerefsiz. <laughs>
<laughs> Primci bu. Atın bunu buradan.
Oy oho!
Ne oldu lan?
Nereden vurduğumu görsen.
Ben gördüm. Bir daha.
Bir daha.
Botunu kır, botunu.
Lan. Sen kırsana, spectator'sın.
Aa.
Önüne geçsene dingil.
Dingil işte oğlum.
Merhaba. Benim adım Baturay. Soyadım Anal. <laughs> Kırdı kendisi. Aa, Utku ölüyor.
Yaram.
Ha tamam, ağzına vurdu Utku'nun.
Ben ortaya gidiyorum.
Ölüyor ölüyor.
Hayır, ağzıma tükürdü.
Ağzına tükürdü.
Oha lan. Ben burada neler buldum? Diamond buldum.
Hayır, bir can. Bir can abi.
Ölüyor mu?
Kaç kaç kaç.
Abi, vursa alıyor.
Ben iyi de ben senden çok uzaktayım ki.
Vursa alır. Abi, abi yarım can.
Ortaya geliyor, ortaya.
O zaman
Hayır.
Abi Allah kahretsin, bu çocuk beni nasıl aldı ya?
<laughs> tamam, ben onun takım olacağım. Sonra öldüreceğim onu.
Hayır abi, bu çocuk beni nasıl aldı ben anlamadım.
Aslında sen iyi daldın ona. Daha fazla vurdun kılıçla.
Aynen abi, ağzına sıçtım çocuğun, nasıl aldı?
Sonuna kadar vursaydın belki alabilirdin.
Hayır abi, bildiğin ağzına sıçtım çocuğun. Çocuk bana iki kere vurdu.
Ama suyu orada son anda suya girmeseydin alırdın. Bak Baturay
Nerede adamlar?
Abi sıçarım ya.
ölmezse adım Mustafa değil.
İki kere vurdu, iki kere. Abi uyu falan yazıyor bir de, terbiyesiz. İbne.
Abi cidden team ol çünkü diğer adam hacker olabilir.
Abi bence de hacker o adam.
Aynen diğer.
Nerede ki?
Bilmiyorum ama günahını almak istemiyorum.
Team ol ona Baturay, team ol Baturay abi.
Amık vicdanım rahat değil diyor. Tabi rahat değil. Hack'le alırsan öyle olur. Geri zekalı videodayım ben de diyor.
Ya makro da olabilir. Fena vurdu.
Aynen abi ben ona daha çok vurdum. O bana iki kere vurdu, canım çok azaldı, bilmiyorum.
Ne tarafta?
Yani çünkü fena daldın sen.
Allah deathmatch başlamış.
Alacaksın abi. Flappy'ye dal direkt. Diğeriyle team ol.
Aynen. Aynen.
Tamam. Bununla team yaptım ama bu adam bana güvenmeyecek.
Aslında tam tersi flip veya neyse.
Ben clean up yapmak.
Hayır oğlum, diğeriyle team ol. Diğeriyle. Pin Blue'la. O var ya
Tamam.
Bak bunlar dalarsın clean up yap.
Pin Blue.
Dur dur dalarsın dur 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 dur.
Yazsana oğlum, yaz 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 yaz. Team Pink Blue'la ol.
Yok yazmayacağım, dur. Ben bunu keseceğim.
Yazacaksın oğlum.
Ondan
Bak
Hayır
sonra...
Baturay'ın taktiği direkt kes.
sakın onu kesme, ne yapıyorsun? Diğerini kurtarma. Az sıçtın abi.
Kaç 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 kaç.
Oha oha oha! Çüş lan!
Kaç kaç kaç. Ben sana dedim abi. Çok salaklık et.
İyi de bu da hackmiş.
Hack işte.
Evet dedim ben sana.
O yüzden onunla team olacaktın. Kaç abi kaç, bu senin
Helal.
Tamam, çocuk beni
kıçını kurtardı yine.
Hadi.
kurtardı lan.
Bak bak makroya bak şeref.
Dal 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 çabuk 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 dal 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 dal.
Kaç canın var?
Yarım kalp lan.
Ok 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 ok.
Çok aa tamam.
O da yok.
<laughs> Etrafında koşuyor.
Öldü lan.
Oho!
<laughs> Tek vuruşa indi.
<laughs> Kazandı.
Oh be, sonunda video çıktı be. Oh.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Utku'ya teşekkürler. <laughs>
Benim de kanalıma abone olun.
Mustafa'nın kanalını aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın. Videoyu tamam.
Benim kanalım da var. Ayıp ediyorsun.
Hayal oyuna da abone olun.
Hadi Utku'nun kanalını da aşağıda bulabilirsiniz. Ona da bakın. İkisine de bakın. İkisine de abone olun. Yardım ettiler. Teşekkürler. Hoşça kalın.